Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir video ile sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Bugün yine e, hassasiyet videosu olacak arkadaşlar. E, diyeceğim nerede bu adam? Önümde. Şuradan çık. Yok, body oldudur. Şuradan açılıp vuracak. Hadi sabit dur. Body de vardı ama içinde olsun, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada siz de e, bana destek amaçlı kanalıma abone olur musunuz? Videoma da like atmayı unutmayınız. E, bir sıfır durum güzel. Maç sonunda vereceğim yine hassasiyeti her zamanki gibi. E, önümde adam. Önümde. Şuradan çık. Yine body oldu bak bu. Şuradan çık. Of, full kafa bak bu sefer. Güzel. Güzel başladık. Üçüncü roundumuza geçelim. O alacak silah galiba. Yok ben. Aynen o alıyor. Ne silah alacak lan? Ne alacaksın? M bin on dört U M P güzel. Hadi bakalım. Nerede bu? Önümde, açık ver. Çık kardeşim. Hadi. Hop, güzel. İki tane doksan dört. Çok güzel. Üçüncü round da bitti. Hızlı bir şekilde. Çok hızlı geçiyor ya. Şöyle M bin on dört ile U M P ile bir daha kafasını yarmam yok mu? Nerede bu? Neredesin lan? Aa, önümde. Gel, kaçma. Şöyle bir M bin on dört kafası dedim. Olmadı. Skyler atacağım. Üstümde, hayır vurma bak, oradan vurma. Şöyle bir daha denedim. Olmadı, yine olmadı. Şuradan çıkar büyük ihtimalle. Yok, çıkmadı buradan. Neredesin lan sen? Hop, düz, düz dur. Çok saçma öldük ya. Cidden çok saçma öldük. Neyse, sıkıntı yok. Bir round'dan bir şey olmaz. Hadi bakalım geçelim diğer round'a. Ee, bu silahı aldım. Atarız ya bu silahla kafa. E, tepelere falan çıkmaz inşallah dersem e, kesin çıkar ya, bak çıkıyor. Gel açık ver, şuradan çık bak, uğraştırma ya. Bak tepelerde uğraştırıyor beni ya. Skyler atacağım, hadi yetiş. Atamadım lan.
Şuradan rushlamam yok mu? Aşağı atladı. Hayır, nereye kaçıyor? Ha, şuradan kapatarım dedim. Ee, ayağı da kilitledi, ayağı kilitledi. Bak buraya atladım tepeye. Hadi düz dur. Hop güzel bak. Body de olsa da kafa. Sonuçta kafa. Güzel. Dördüncü roundumuzu daha güzel bir şekilde aldık. Son round bu. İki maç atacağız. Tabii ki de bir, bir maçımız daha olacak. Neredesin? Bak yine üste çıkıyor ya. Yapma şöyle ya. Geliyorum, arkandan geliyorum. Az bekle. Şöyle kafasını alacaktım da buz açtı. Aa, aşağı atladı lan. Bir tane kafa güzel. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde kafasını aldık bunun da. Ee, o zaman diğer elimize geçelim hızlı bir şekilde arkadaşlar. Evet şöyle ikinci maçımıza hemen geçtik. U M P alıyor. Güzel. Ha, çift U M P aldı lan. Çift aldı. Geliyorum bekle. Nerede bu şimdi? İçeride. Şöyle düz dur. Gel bana doğru gel ya. Ne yapıyor lan bu? Güzel. İki tane yüz iki attık galiba sanırsam. bir sıfır oldu. Ne ara lan? Ee, U M P ile bir round daha oynayacağız tabii ki de. Yine full kafa atabileceğiz mi bakalım. Düz dur düz dur. Olmadı bak. Çekelim. Çok tuşa basılı tuttum. O yüzden olmadı. Ee, nerede bu? İçeride içeride de. Buradan kafa atamayız ki ya. Gel çık. Çık. Ha, düz dur. Bir tane kafam olsun ya. Bir, bir kerelikten bir şey olmaz ha. Üçüncü roundumuza geçtik. Ben alıyorum bu sefer silahı tabii ki de. C V D alacağım tabii ki de. Ee, bir de bunu alalım. C V D ile kafasını alabileceğiz mi bakalım. Aa, bak neredesin, gel. Aynen çık oradan. Şöyle hop, güzel. Güzel bir şekilde attık kafamızı ilk C V D. Dördüncü rounda geçtik lan. Var ya bu elde ne ara bitti var ya ya. Yine C V D ile deneyeceğim tabii ki de. Ee, çık sabit dur aynen. Bak yine sabit durdu. Güzel attık. dört sıfır oldu var ya, daha deminki el yine biraz daha uzun sürmüştü.
Ne silah alacaksın kardeş sen? A K yapma ya bak. A K ile body atacağız da hadi hayırlısı. Full kafa atmamız yok mu lan A K ile de? Şuradan çık. Yok, çıkmadı buradan. Buradan geliyor büyük ihtimalle. Şöyle hop, sonuncusu body oldu ya. Ee, sonuncusu body oldu ama yüz yirmi bir vardı. Güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Ee, hassasiyet bölümüne geçelim arkadaşlar. Evet, şöyle lobimize gelelim. Ee, ayarlardan hassasiyetimi göstereceğim sizlere. Geçelim hassasiyet. Hassasiyet şöyle arkadaşlar. Aynen böyle hassasiyet. Bakın böyle böyle yapın, benim yaptığım gibi aynen. H U D da böyle. H U D'um da böyle. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bugünlük de videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın, görüşmek üzere.